Çok aziz ve muhterem seyirciler, dün sizlerle Besmele hakkında e, konuşmuştuk. Aynı mevzuya, konuya gene devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim Kur'an'dandır dedik. Hadis-i şerifle bize emredilmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla, Allah'ın yardımıyla, ona inanarak, ona güvenerek işime başlıyorum, aşıma başlıyorum, okumaya başlıyorum, yazmaya başlıyorum diye imanımızı teyit eden, Allah'a güvenimizi perçinleyen bir cümledir demiştik. Ee, alimlerimiz Bismillahirrahmanirrahim cümlesinin bir ayet, müstakil bir ayettir. Bu ayetler de cümle diyebiliriz. Ee, bu cümlenin Kur'an-ı Azimüşşan'ın manasının, hükümlerinin tamamının içerdiğini söylemektedirler. Yani Bismillahirrahmanirrahim Kur'an'ın manasının tamamını içeren bir cümledir. Her türlü hükümleri içine almaktadır. Hatta diyorlar ki Besmele'nin de manası B'de gizlidir. Hatta B'ninki de noktada gizlidir. Bunlar ince işler. Ama böyle güzel şeyler yapmışlar. Hatta meşhur e, Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin buna dair bir olayı da vardır. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim'i söylememiz e, bize emredilmiştir. Peygamberimiz tavsiye etmişlerdir. Bazı yerlerde mecburidir. Bazı yerlerde tavsiyedir. Yaparsak iyidir. Yapmazsak günah olmaz. Bazı yerlerde de söylememiz günah olur. Şimdi bu konuları sizlere açıklamaya çalışacağım. Kur'an'dan ayetlerle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleriyle. Efendim Kur'an-ı Kerim'e Eûzü billahi mineşşeytanirracim ile başlamamız gerektiğini Kur'an'dan ayetle söyledim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konuda sünnetleri vardır, emirleri vardır. İleriden beri de böyle söylenmiştir. Namazda da Eûzü Besmele çekeriz. Sübhaneke, Allahu Ekber dedikten sonra iftitah tekbirini Sübhaneke okuruz. Ondan sonra Eûzü Besmele çekeriz. Bunları içeriden çekeriz. Ee, bu Eûzü Billahi Mineşşeytanirracim Allah'a sığınmadır. Racim, kovulmuş olan, Allah'ın rahmetinden uzaklaştırmış olan şeytandan Allah'a sığınıyorum demektir. Eûzü Billahi Mineşşeytanirracim. Birçok kötülükleri bize o işletmektedir. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında insan ya, o zaman da insan, şimdi de insan olan yerde problemler aynı. Gerçi eğitim bakımından fark ediyor ama gene de insan problemleri var. İki sahabi birbirlerine girmişler, atışmışlar, böyle birbirlerine kabarmışlar filan, öfkeli ikisi de birbirine atıp tutuyor.
Ne dediklerini bilmiyorlar. Biliyorsunuz öfke gelir başa, akıl gider baştan derler ya. Ee, e, Peygamberimiz bakmış ki bunlar böyle hiç frensiz, sınırsız cümlelerle birbirlerine atıp tutuyorlar. Bir dakika demiş, durun. Ben öyle bir kelime biliyorum ki bunu söyleseniz bunların hiçbirini yapmazsınız. O kelime Eûzü billahi mineşşeytanirracim'dir buyurmuş. Adamlar öyle deyince koyun gibi yumuşamışlar. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olayı bu. Müslim hadisi bu. Şimdi bir şey öğrendik. Çocuğumuza kızdık, hanımımıza kızdık yahut da kocamıza kızdık, arkadaşımıza kızdık. Öfkelendiğimiz zaman kafamız çalışmaz. Kafamız çalışmayınca ne yapacağımız belli olmaz. Çocuğumuzu döveriz, hanımımızı döveriz, kocamızı hakaret ederiz, komşumuzu hakaret ederiz, ipsiz sapsız şeyler yaparız. Onun için eûzü billahi mineşşeytanirracim diyelim, şu kötülükleri kovalım, aklımızı çalıştıralım. Ne yapacaksak öyle yapalım. Ne güzel bir, bir şeydir Peygamberimizin bize tavsiyesi. Eûzü billahi mineşşeytanirracim dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim'e gene dönüyoruz. Besmele, Kur'an-ı Azimüşşan'ın başında Kur'an yazarken ilk defa söylemek mecburu olan bir cümledir. Yani bir adam mushaf yazmış. Bizim atalarımız ne güzel hatlarla el yazması mushaflar yazmışlar. Ömrünü bununla tüketenler var. Böyle ne kadar güzel. Dikkat edin, hiç besmelesiz mushaf yoktur. İlk cümle Bismillahirrahmanirrahim olacaktır. Çünkü bu farzdır. Mecburi farz, Allah'ın kesin emri. Kaçma, kurtulma imkanı yok. Yapmasak olmaz, cezalandırır Allah. Farz bu demek. Kesin emir. Besmele'yi böyle yapacağız. İki, Bismillahirrahmanirrahim'i hayvan kesiliyor. Etini yiyeceğimiz hayvanlar var, yemediğimiz hayvanlar. Bununla inşallah ileride nasip olursa sizlere arz edeceğiz. Hangi hayvanların eti yenir, hangi gıdalar yenir, yenmez. Bugün besmele ile işe başlıyoruz. Yenecek, eti yenecek hayvan bile kesilir. Kesilmeden yenmez. Kesilirken besmele çekilmezse eti yenmez. Besmeleyi kasten çekmezse bir adam, biliyorum ama çekmeyeceğim derse, bu adam kestiğini biz Müslümanlar yiyemeyiz. Ama öyle değil. Unutmuş, aklına gelmemiş, inat etmiyor yani. Aklına gelmemişse yeriz. Mahsus çekmediğin takdirde yenmez. Öyleyse hayvan keserken de, horoz keserken de, koyun keserken de Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Veya kısaca Bismillah diyeceğiz hayvan keserken. Neden hepsini söylemeyeceğiz hocam? Çünkü hayvanı yatırmışız, kafasını kandırmışız, ayağını bağlamışız. Eziyet halinde, sıkıntı halinde işi çabuk bitirmek, canını acıtmamak lazım. Onun için Bismillah, Allahu Ekber deyip keseceğiz. Evet, burada da besmeleyi söylemek mecburiyeti var. Bunun dışında E, bu ayet celileyle e, emrediliyor bize. Üzerine Allah'ın ismi anılmayan şeyleri yemeyin diyor. La te'kulu, yemeyiniz. Haram size diyor. Bir başka ayette de besmele çekilerek kesilen bu temiz hayvanlardan neden yemiyorsunuz buyuruyor Allah. Neden kendinize yasaklıyorsunuz diyor Allah. Yani hayvan keserken besmele çekmek işte bu şeylerle, ayetlerle emredilmiş. Kur'an-ı Kerim'de de Kur'an-ı Kerim'de de besmele ile başlamamızı ifade eden bir başka İsra suresinin ve izâ zekarte rabbeke fil Kur'âne vahde vellev alâ edbârihim nufûrâ. Şimdi bize kötülük yaptırmak isteyen düşmanımız şeytan ya. Kur'an okurken de gelir yanımıza. Namaz kılarken de gelir yanımıza. Kur'an okurken az aklımıza bir türlü şeyler getirir. Huzur içinde Kur'an okutmaz bize. Çünkü mücadele ediyor devamlı. İşte o zaman bundan kurtulmak için Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız okumaya. Evet, Kur'an'a ilk defa yazı yazarken Bismillah demek farz dedik. Ama okurken rastgele ayet okuyacaksak besmele çekmek sünnet oluyor. Çekersek işte ayette Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin'in oğlu Ali. Hani Hazreti Ali'nin torunu Ali diyor ki buradaki ayette sözü eden ve izâ zekerte rabbeke fil Kur'an'ı de ifade edilen besmele çektiniz mi şeytan uzaklaşır. Kur'an okurken huzurunuzu, zihninizi bozmaya gelemez diyor. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaza başlarken ki onun adını da Hinzab diye bildirmiş. İki mi kıldım, üç mü kıldım? Acaba abdestimi bozdum, bozmadım mı? Bundan kurtulmak için orada da peşimize takılıyor. Hayat boyunca peşimize takılıyor. Korkmayacağız. Besmeleye sığınacağız. Namazımızı huzurla kılacağız. Okumamızı, Kur'an'ı huzurla yapacağız. İşimizi huzurla yapacağız. Besmele çektik, Allah'a sığındık mı o bize dokunamıyor. Bu kadar basit. Yeter ki dilimizi besmele çekmeye alıştıralım. İşte diyor namaza başlarken e, bir mümin Bismillahirrahmanirrahim diye işe başlarsa e, şeytan ona korunmaya, e, korunmaya alındığı için dokunamaz. Demek ki Kur'an'a, namaza besmele ile başlayacağız. Şimdi vapura biniyoruz. Batabilir, fırtına çıkabilir. Arabaya, otobüse biniyoruz, otomobile biniyoruz. Trafik kazası olabilir. Tedbir alacağız, iyi şoför olacağız, kurallara uyacağız. Bir de Allah'a sığınacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten anahtarı çevireceğiz, yolumuza başlayacağız. Orada da Allah'a sığınacağız. Allah bizi koruyacak. Nereden biliyorsun? Kur'an'da var. Biliyorsunuz Nuh Aleyhisselam قَالَ ارْكَبُوا ف۪يهَا بِسْمِ اللّٰهِ مَجْرَيْهَا وَمُرْسَاهَا. Evet öyle söylüyor. Nuh Aleyhisselam Bismillahirrahmanirrahim.
Yani vasıtaya binmek, vapura binmek, uçağa binmek besmeleyle olacağız. Bunu alıştıracağız. Bu bizim adetimiz, örfümüz olacak. Manasını da bilerekten hiç unutmayacağız. Allah'a sığınıp tehlikelerden bizi korumasını Allah'a yalvaracağız. Yatarken besmele çekeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme bismike, Allah'ım isminle yaşarım ve emutu, isminle ölmek isterim ya Rabbi. Yani hayatım boyunca besmeleden uzak kalamam. Senin adından uzak kalamam. Ben her zaman adınla yaşarım. Adınla ölürüm. Evet. Biz dua etmiyor muyuz? Son sözü Allah olan mümin cennete girecek diye söylemiyor Efendimiz. E şimdi siz hayatınız boyunca bizler Bismillahirrahmanirrahim demeye alışırsak, dilimiz buna alışırsak, sıkıldığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. Azrail canımızı almaya gelmiş. Can kolay mı çıkıyor vücuttan? Bir kedi, bir kuş trafik kazasına çarpıyor bir köpek, saatlerce çırpınıyor. Biz kedi köpeğin kaç misliyiz? Canımız ne kadar zor çıkabilir? Canımız yandığı anda sıkıntı içindeyken dilimizden sövme küfür çıkmasın. Ne çıksın? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana dayandım, sana güvendim, sana inandım, yardım et bana anlamında Bismillahirrahmanirrahim diyerek öleceksek ne güzel ölüm. Peygamber hayatım boyunca senin adından uzak kalmak istemiyorum ya Rabbi. Her anımda senin isminle yaşamak istiyorum. Senin isminle ölmek istiyorum. O da bizim örneğimizdir. Biz de Bismillah'a alışacağız. Demek ki yatarken Bismillahirrahmanirrahim diyerek yatacağız. Uyandığımız zaman da ölüm küçük ölümdür. Uyanmayabiliriz. Allah uyandırmasa uyan. Kim karışacak Allah'a? Kalkınca şükür. Elhamdülillah ahyana ba'de ma ematena. Küçük ölüm uykuya öldürdü bizi, diriltti. Hamdolsun Rabbim sana. Şimdi hayata sana güvenerek, sana dayanarak tekrar başlıyorum. Yardım et bana. Sabahleyin ilk sözümüz bunlar olmalı. Böyle şuurlu, bilinçli, ne yaptığını bilen bir insan başarı sağlamaz mı? Peygamberimiz bizden bunları istiyor işte. Evet, her konuda besmele. Her konuda besmele. Efendim, çocuklarımızı çok severiz. Değil mi? Göz bebeğimiz, parçamız, titreriz. Uykumuzu, her şeyimizi feda ederiz. E ona da şeytan musallat olmasını isteriz. E o zaman onu korumak da bize düşüyor. Nerede? Doğumda bile, her konuda, her zaman bile. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuğumuz adına da. Mesela onun için e, Doğum odasına giren doktorumuz mümin tabii. Tabii adı Ahmet, tabii Müslüman. Doktor bey, Bismillah diyerek odaya girer misin? Eldivenlerini Bismillah diyerek giyer misin? İşe Bismillah diye başlar mısın? Şeytan oraya gelmesin. Evet, ona dair de hadis var. Ebe hanım sen de öyle. Hanımefendi, doğum yapacak hanımefendi sen de öyle. Bismillah diyerek ameliyat masasına yat. Allah'a sığın. Sana düşeni yap. Ondan sonra Kadir Mevla'ya kalsın iş. Orada da Bismillah diyeceğiz. Ee, sonra evlendiğimiz zaman gelin odasına, yatak odasına gene besmele diyerek Bismillahirrahmanirrahim diye gireceğiz. Şeytanı uzaklaştıracağız. Allah'a sığınacağız. Bize düşeni yapacağız. Böyle dersek kurtulacağız. Nereden biliyorsun? Kur'an-ı Kerim'de var. Kad efleha men tezekka ve zekerasme rabbi fasalle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ismini dilinden düşürmeyen adam iflah olur. Kurtulur. Mutlaka kurtulur. Temize çıkar. Allah onu korur. Ne güzel ayet. Evet. Vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebdile. Allah'ın adını an. Bismillah de diyor Allah. Emrediyor bize. Sığın. Sığınmamızı istiyor. Hayvanları keserken besmele çekme. Vezkur ismallah aleyha savaf. Bu ayetten dolayı. İşte bunlar keserken doğumda Bismillah dememiz Allah tarafından emredilmiş ve Peygamberimiz tarafından emredilmiş. Yerken Bismillah, içerken Bismillah. Evet, yerken Bismillah. Demezsek ne olur? Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Biz inanıyoruz. Kur'an bizim Müslümanların temel kitabımızdır. Buna inanmayan Müslüman olmaz. Allah Celle Celaluhu diyor ki şeytana, bana sığınmayanların evladına da, yemesine de, içmesine de, malına da ortak ol. Hocam ben görmüyorum böyle bir ortak. Beyefendi kazan, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Hani bereketi? Hani hayırlı işler yaptın senin? Nasip olmuyor efendim bana hayırlı iş yapmak. E besmelesiz kazandın çünkü. Bizim inancımız böyle. Allah öyle diyor. Ortak ol ne demek? Gelip karşına oturacak bir şeytan senin. Besmele çekmezsen işte senin paran hayırlı yere hiç nasip olmaz. Bir adamın parasının, malının hayır işlere nasip olması ne kadar kuvvet, güzel bir şeydir. İnsanlara hayır etmek ne kadar güzel bir şeydir. Adamın parası var, nasip olmaz. Besmelesiz kazanılmıştır efendim. Bizim inancımıza göre onun için muhterem kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yemeye başlayacağız. Yediğimiz gıda ne olacak? Kafamız iyi çalışacak. Namaz kıldık mı huzur duyacağız. Dua ediyorum hocam, gözümden yaş gelmiyor. Herkes ağlıyor, ben ağlamıyorum. Beyefendi besmele çekerek yedin mi sen yemeğini? Suyunu besmele çekerek içtin mi?
Lokman helal mı? Besmele çekerek lokmanı kazandın mı? Helalından kazandın mı? Onları hiç düşünmedim. E sen düşünmezsen tabii sen herkes ağlarken ağlayamazsın. Katı kalpli adam olursun. Katı kalpli, merhametsiz adam. Kendine faydası yok, insanlara faydası yok. Dünyada boş boşuna yaşayan bir adam. Halbuki biz insanlara hizmet için geldik. Neslimize hayırlı iyilik yapmak için geldik dünyaya. Onun için Allah öyle söylüyor. Boşu boşuna yaratılmadınız diyor. Boşu boşuna mı yaratıldınız zannediyorsunuz? Bir hedef, amaç için geldik biz. E sen böyle yediğine içtiğine dikkat etmezsen, Allah'ın haram mı helal mı dikkat etmezsen, Allah'a inanma aklına gelmezse o zaman nereden gelirse gelsin dersen tabii kalbin katı olur. Tabii gözünden yaş gelmez. Tabii duanda huzur duyamazsın, namazında huzur duyamazsın, haccında huzur duyamazsın. Huzur duyanları da bozarsın. Onun için yemeğe besmele ile başla. Besmele çekmezsen kendine faydan yok. Anana babana faydan yok. Dinimiz merhamet dinidir. Allah yeryüzündeki her şeyi bizim emrimize vermiş. Ama usulüne göre, bir dairede, bir nizam dahilinde. Av, tamam helal, yap ama usulüne riayet edeceksin. Başka usulleri de var. Besmele ile attınız, vurdunuz. Belli böyle yalpa yaparak kuş yere düşüyor. Ondan sonra avcılar biraz çok konuşuyor. Gel arkadaş konuşalım, bir sigara yak dediniz. Sigara yakmak da iyi değil ya. Hem yanlış sağlık bakımından, dinde de hiç iyi değil. Ama o iç, sigara yak dediniz, oturdunuz. Sonra gittiniz, hayvan ölmüş. Yiyemezsiniz. Leştir. Vurduğunuz anda yere düşerken koşacaksınız. Eğer canlıysa hemen Bismillah yine keseceksiniz. Siz vurduğunuz yere düşerken koştunuz, siz varınca kadar ölmüş. Afiyet olsun. Yiyebilirsiniz. Ama oturursanız siz varınca kadar da ölmüş olursa leş olur, yenmez. Aynı şekilde köpeğinizi besmeleyle gönderdiniz. Köpek yakaladı. Siz de vardınız. Köpek boğazını sıkmış. Can çekişiyorsa hemen keseceksiniz. Ölmüşse öğretilmiş köpek besmeleye gönderildi mi tüfekle vurmuş gibidir. Acemi köpek gönderilirse siz varınca kadar ölmüşse leştir, yenmez. Ayrıca bir göle ava gittiniz. Bunlar çok olduğu için burada besmele dolayısıyla arz etmek istiyorum. Ördeği kazı vurdunuz. Suyun içine düştü. Yiyemezsiniz. Neden? Çünkü sizin kurşununuzla ölmedi. Suda boğulukta öldü ihtimali vardır. Yiyemezsiniz. Onun için vardığınız zaman eğer henüz canı varsa, debeleniyorsa hemen bıçakla keseceksiniz. Bırak ya azıcık debelensin derseniz leş olur. Ha böyle avcılığın da kuralları var. Demek ki her şeyde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu arz ettiğim meseleleri hadisiyle, detayıyla bize açıklamış. Açıklamış.
Efendim, besmele şifadır. Kim söylüyor bunu? Hazreti Ali söylüyor. Besmele şifadır. Bismillahirrahmanirrahim dediniz mi? E, devadır. Hazreti Ali yalan söylemez. Biz onu öyle biliyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmış. Neren ağrıyor, neren acıyor? Bismillah demiş, parmağını koymuş, ağrı dinmiş. Eğer Peygamberimiz gibi güzel bir insan olursan, için temiz, dışın temiz, ayna gibi tertemiz bir adam olursan, ona hakiki ümmet olursan, gerçekten sen de Bismillah desen bir ağrıyı dindirirsin. Efendim bu şeyi maddi şeylere aykırı. Efendim biz maneviyattan konuşuyoruz. Evet, bu olmuş, çok vaka var böyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neren ağrıyor yavrum? Şuran Bismillah demiş o anda. Sahabi yalan söylemez, peygamber yalan söylemez. Tertemiz insan ama bunun istismar etmeyeceksin. İçi temiz, dışı temiz. Allah'ın adamı, dürüst insan, peygambere gerçek ümmet. Bu adam Bismillah derse gerçekten şifadır, ağrıyı dindirir. Şimdi çok garip şeyler de var ama bunları size anlatmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapıdan gir. Evvela şeytanları, kötülükler kov. Ondan sonra aklı seliminle aklına hitap ederek ne konuşacaksan konuş. Bunlar önemlidir. Peygamberimiz bize bunları haber veriyor. Onun için eve girerken Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Hiç unutmayacağız. Eve girerken dedim, e, eve girmenin de usulü var. Kur'an-ı Kerim'de evlere girerken haber vermeden, selam vermeden sakın girmeyin diyor. Zil sünnettir. Zil çalacaksın. Kapıya karşı durmayacaksın. Kenara duracaksın. Adamın içeridekini mahrem şeylerini görmemek için. Buyur gir demezlerse üç defa zil çaldıktan sonra geri dönüp gideceksin. Bir de bunu dikkat edeceksin. Besmele ile gireceksin. Selam vererek gireceksin. Besmele konusuna inşallah yarın da devam edeceğiz. Bu konuda e, sizleri e, hadisler ışığında aydınlatmaya çalışacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.